Herkese selamlar dostlar. Yine bir Rise of Kingdoms videosuyla daha karşınızdayım. Umarım her şey yolundadır. Bugün sizinle birlikte ne yapacağız? Bugün sizinle birlikte şöyle hesabın gelişimine dair bir video paylaşmak istedim açıkçası. Biriktirmiş olduğum kutular var, anahtarlar var. Bu kutuları, anahtarları açacağız. Ardından hükümdar anahtarlarıyla KVK'da bir gönül isteği etkinliği var biliyorsunuz. Bununla alakalı 200 anahtar açtığım rehber tarzı ne olduğuna dair, ne zaman geldiğine dair, oynanır mısına dair bir video yapmıştım. Ama burada bu anahtarları, 109 anahtarı harcayarak bu etkinliği oynayacağız. Ufak da bir taktik almıştım o videonun ardından. O taktiği sizinle birlikte burada canlı bir şekilde de deneyeceğim. Bu gönül isteği etkinliğine de anahtarlarımızı harcayacağız. En sonunda da biriktirmiş olduğum bir malzeme var. Bir adet zeval yüzüğü craftlayacağız birlikte. Umarım şansımız bir kez olsun döner ama zannetmiyorum pek. Ve ilk full sarı setimi dizmiş olacağım bu sayede de zeval yüzüğüyle birlikte. Genel olarak hesabın gelişimini paylaşacağım bir video olacak sizinle birlikte. Bugün savaşlar var. İlk geçitler açılacak. 4. seviye geçitler açılacak. Yine KVK 4'teyim bildiğiniz üzere ve bunun öncesinde de bütün bu topladığım şeyleri harcayıp ekipmana da basıp biraz daha fazla verim almak için açıkçası bu biriktirdiğim şeyleri harcayacağım. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Şimdi geçelim. Hemen neyden başlayalım? Kutulardan başlayalım bence. Kutuları açalım en başta. Şu ikmal kutuları zaten bir işe yaramıyordu gibi hatırlıyorum. Evet, pek bir şey atmıyor. Şu sihirli sandıktan belki bir şeyler atabiliyor muydu? Atmıyormuş. Nedir? Haçlı tedarik sandığı. KVK'ya girdiğiniz zaman Haçlı binasını kurarkenki topladığınız tedarik sandıkları. Ben bunlara max bastım. 75 tane alabilmişim toplam. Ne atıyormuş bu? Biraz cevher attı. Güzel bir eylem puanı attı. Biraz sandık attı. 55 saat 100 saate yakın diyelim. Bir hızlandırma attı. Cevher birlik kredisi atmış. Yani fena değil. Bence oynamaya kesinlikle değer. 852 adet Savaşçı Kraliçenin hazinesi. Bu ne? Hemen şurada günlük giriyorsunuz. Seferden 6 tane mi veriyordu bundan acaba? Bu Savaşçı Kraliçenin bilmem nenin Ethelfled'in sandıkları. Bundan bir destansı ne atıyordu bundan bir şey? Efsanevi komutan heykeli atma şansı var diyor. 852 taneden bir tane atacak mı acaba? Çok merak ediyorum sarı kafa. Yani atıp atmamasının bir önemi yok. Umurumda değil bir tane sarı kafa da meraktan bakalım, basalım. Evet, 852 tane açtım. 29 tane. <laughs> 29 tane mor, 623 tane gümüş anahtar, 3 tane altın anahtar attı. 274 tane de Ethelfled kafası atmış. Yani helal olsun. Yine sarı kafa atmadı. Burada açacak başka bir kutu var mı? Bunları açamayız.
Yok. Kutular bu şekilde. Hemen anahtarlara geçelim o zaman. 1175 adet gümüş anahtarım var. 363 adet altın anahtar, 342 adet de kristal anahtar var. Benim buradaki derdim şu, olabildiğince şu şey zımbırtısından vermesi. Nerede o? Bu. Bundan istiyorum. Yıldız ışığı bilmem nesinden istiyorum. Gümüşten galiba o düşmüyor. Yok, düşmüyormuş. O zaman hemen gümüşten bir hızlısından başlayalım. Açtık. Gümüş anahtar standart ne veriyormuş? Hızlandırmaya falan bakalım daha çok. Hızlandırmasına baktığımız zaman yani ne verdi? 3 günlük hızlandırma falan mı verdin kanka? Gerçekten boş gördüğünüz gibi. Altın anahtar 363 adet altın anahtar. Bastım. Burada dediğim gibi benim için önemli olan şey yıldız. Komutanlar vesaire çok umurumda değil. Bakalım ne kadar bana yıldız atacak. Şöyle bir yukarıdan bir komutanlardan başlayayım. 3, 6, 8, 9, 13, 14 adet ne yapmış? Efsane komutan atmış ama dediğim gibi bunların zaten benim için bir değeri yok. Bu eleman toplamacı, güzel toplamacı atmış. Morlarla alakalı zaten bir işim yok. 78 adet düz yıldız ışığı heykeli atmış. 3 adet orta seviye yıldız bilmem zımbırtısından atmış. 4 tane de en sağlamından atmış. Yani fena değil. 360 adete neredeyse 4'te 1'i kadar oranında bir yıldız heykeli atıyor. Fena değil. İhtiyacım var. Yaklaşık toplamda 400 adete falan ihtiyacım vardı. Buradan bir kısmını tamamlamış olduk. Güzel. Onun dışında hızlandırma olarak ne atmış? 100 saat buradan atmış. Hepsi zaten 1 saatlik herhalde bunun. Evet, 200 saatlik bir hızlandırma atmış. Çok daha iyi bir hızlandırma değil. Burada altın sandıktan da az çok çıkanlar bu şekilde. Hemen kristal anahtar atalım. Buradan sarı taslak atabilme şansı var. Onun dışında başka ne şansı var? Dur bakayım şuradan hemen hızlıca. Sarı taslak. Yıldız falan atıyor musun acaba? Yok. Kaynak atabiliyor bir de sarı. Bakalım inşallah sarı kaynağa denk geliriz. Açtık. Sen ne diyorsun? Hadi şurada. Yok. Vermedi. Ama taslak olarak 3 tane taslak aldım. Gölge Lejyonu bilmiyorum meta'ya acaba girdi mi son page'den sonra ama Shion'un dönüşü benim kullandığım bir tane. Dağ kıyıcılarını da ben pek kullanan süvari görmedim. Yani 3 adet en azından şey atmış. Yok, 2 tane atmış bir de Shio'dan. Allah Allah. Çok ilginç. Şanslı geldik. Benim kullandığım bir piyade ayakkabısıdır. Güzel 2 adet taslak aldım. Buradan 2 adet mor ekipman alabildim. Aslında malzeme atsa benim için daha iyi. Benim zaten taslak konusunda bir problemim yok şu anda. Hızlandırma olarak da az çok diğerinin yaklaşık 2 katını atmış. Biraz daha fazla atmış. 300 saatlik bir T yakın bir hızlandırma atmış. Güzel. Anahtarlar bu şekildeydi. Anahtarlardan verim aldık mı? Yani bilmiyorum. Sürekli açtığım, bu şekilde yaptığım bir şey değil. Bir kıyaslama yapamam ama bence ekipman taslağı olarak ben oradan hiç ekipman taslağı aldığımı hatırlamıyorum çünkü. Ama şu an 300 küsür açmış olmama rağmen 3 tane 4 tane taslak almış olmak gerçekten ilginçti. Ben de ilk kez görmüş oldum sizinle birlikte.
Anahtar kısmı böyleydi. Bence verimli geçmiş bir anahtar açılımı oldu benim açımdan söyleyebilirim. Şimdi geçelim nedir? Hükümdar anahtarı kısmına. 109 adet anahtar biriktirmişim. Bu gönül isteği etkinliği ile alakalı yaptığım bir video var zaten. Bunu böyle rehber olarak nedir bu hiç görmemiş bir arkadaşsanız mutlaka sağ üstten karttan falan bir gidin. Bakın isterim çünkü güzel bir etkinlik. Oynayıp eleştirdiğim bir etkinlikti. Yani iyisiyle kötüsüyle. Ben güzel buldum, pozitif bulduğum bir etkinlikti. Benim gibi sıfırdan hesap kasan bir arkadaş için. Bugün de bunu oynayacağız. Bu anahtarları harcayacağız. O videonun sonunda da kesinlikle zaten ben sizden bunu rica ediyorum. Benim bilmediğim şeyler, yanlış bildiğim şeyler, bilip üzerine koymam gereken şeyler konusunda beni uyarmanız gerektiği. Çünkü ben zaten oyunu çok iyi bildiğimi hiçbir zaman iddia etmedim. Çok iyi bildiğimi düşünmüyorum da zaten oyunu. Nedir? Bana dediler ki kanka sen burada 5 tane komutan seçiyorsun. Yani seçerken seçtiğin komutanları eğer senin halihazırda max olan bir komutanını koyarsan o denk gelirse anahtarı sana geri veriyorlar dediler. Bunu bir denemiş olacağız. Sürekli bu şekilde ilerletir miyim bilmiyorum etkinliği ama şöyle bir şey var. Kristal madeni görevinde 200 adet hükümdar anahtarı kullan diye bir görmüş olduğunuz gibi görev var. Bu sebepten dolayı bende de 109 tane var. Nasıl yapacağız bunu? Eğer söylenilen taktik işlerse ne olur? 109 değil, bunu 200 tane açabilme fırsatım olur. Şöyle bir ücretsizden hızlıca başlayalım. Fazla vakit kaybı basamıyorum lan. Fazla <laughs> vakit kaybetmeyelim. Bastık. Ben yine standart Alex'imi koymuşum gördüğünüz gibi. Bir de Heraklius attım buraya. Onunla açalım. Bakalım. Evet bakın. Bende mesela Liu Che var. Bana Liu Che kafası düştü. Heykeli düştü. Ama benim Liu Che max olduğu için, Huo Qubing'i max olduğu için bana bunların kafasını bir adet hükümdar anahtarına çevirdi. Gördüğünüz gibi tekrardan çekme hakkı tanıdı bana. 101 adet var. Bunu tekrar yapalım. Bakın bir tane daha geldi demek ki. Hemen bir adet fazla geldi çünkü. 3 tane Hera kafası, bir tane Liu Che'den anahtar aldım. Evet, bu mantıkla açılırsa mantıklı olabilirmiş aslında. Benim burada istediğim şey yine onlu Scipio attı. Onlu Scipio'ya onlu İskender de attı. Aa, onlu Scipio'ya 10 tane kristal anahtarı verseymiş çok güzel olabilirmiş. Aslında burada bayağı bir kafa kaybetmiş olduk bakıldığı zaman ama tabii ki o görevi ilerletmek istiyorsanız ne yapacaksınız? Bu şekilde ilerleteceksiniz. Şimdi ben bir mantıklı düşünüyorum. Bakayım ben 109 taneyle bunu tamamlayabilir miyim? Hayatta tamamlayamam. O yüzden bence ben bunu değiştireyim. Ama birlikte görmüş öğrenmiş olduk. Sıkıntı yok. Ben buraya ne yapayım? Mesela Leonidas atayım. Burç görevi olarak geliyor çünkü bende Leonidas yok. Başka burç görevi olarak ne denk geldi şu ana kadar? Hiç hatırlamıyorum. Belki Guana, Gajah mıydı bu? Gajah da alayım. İleride belki kullanırım. Öteki İspanyol olan lavuk yok galiba. Şu mu? Yok diye. Bunu koyma. Mühendislik belki ileride bir yerlerde oynarım. Çünkü gerçekten güzel raporlar oluyor mühendislik. Kalanı da bilmiyorum. Cengiz'in belki burcu var mıdır? Cengiz atalım bir tane. Bu şekilde oynamaya devam edelim. Bitirelim hemen anahtarları. Bastık.
Ne geldi? Alex. Yine onlu bir Alex attı. Ya bu geçen videoda da böyleydi. Gerçekten altılı oynamışım gibi o. Bir onlu Alex daha falan diyordum hatta o videoda. Çok iyi Alex atıyor ve benim ihtiyacım olan şey şu yıldız heykelleri. Çok iyi. Atması çok iyi. Hani ben komutan kafasından çok o yıldız heykellerine şu anda seviniyorum. Çünkü ihtiyacım var. Alex'i koymuş olmamın nedenini de zaten geçen videodan da biliyorsunuz. Alex Alex'tir. Bu şekilde Alex'i olabildiğince ilerletmek benim için çok pozitif. Bir onlu daha açtık. Bu sefer Leonidas'ı tam verdi. Leonidas'ı değiştirebiliriz. Burç görevleri için koymuştuk. Onun yerine ne atabiliriz? Burca ne gelir acaba ya? Şu eleman geliyor olabilir. Bunun sanki görmüştüm süvari buff'ını. Tekrar bastık. O çok güzel. Cengiz Han geldi bu sefer de. Ulan Cengiz Han gibi bir komutan var. Kimse oynayamıyor. Lilith, yine Lilith eleştirisi. Ne gelebilir? Ne gelebilir burçlarda? Bunu rastgele atacağız artık. Gerçekten bilmiyorum çünkü ne gelebilir. Takeda atalım bir tane. Takeda'nın burcu var mıdır bilmiyorum. Bastık. Yine çok güzel, çok güzel yıldız atıyor. Çok güzel yıldız atıyor. Nedir? Günlük şeye takıldık. Günlük limite takıldık. Kalanları yarın açabileceğim. Şeyi değiştirmiş olmamın sebebi şuydu. Taktiği değiştirmiş olmamın sebebi şuydu. Onluk attı mesela gördüğünüz gibi Scipio'dan. Ama ben onu maalesef bir anahtar olarak geriye aldım. 9 kafa kaybetmiş oldum orada. Çok büyük bir kayıp mı? Değil. Lakin nedir onun adı? Zaten 200 yapamayacağım için buradaki görevi o şekilde oynarsam eğer hiçbir manası yoktu. Yani tekrardan alıp oynamanın. Daha fazla nedir onun adı? Yıldız kasmak için mantıklı bir etkinlik aslında. Şu yıldızlardan kasmak için mantıklı o stratejiyi benimsemeniz ama sizinle birlikte de görmüş, eleştirmiş olduk. Evet, güzel, yine bence gönül isteği etkinliğini diğer oynadığımda da orada daha net, daha detaylı bir şekilde eleştiriyordum ama bence gerçekten de güzel, hükümdar anahtarlığını saklamaya değer bir etkinlik. En azından sıfırdan hesap geliştiriyorsanız. Şimdi ne yapacağız? Bir adet zeval yüzüğü işleyeceğiz sizinle birlikte. Aksesuar işleyeceğiz. Bu zeval yüzüğü benim piyade setimin son sarı ekipmanı olacak ve bu seti tamamlamış olacağım. Bu seti tamamladıktan sonra benim geriye dönüp Huo Qubing'e devam etme gibi bir amacım var. Buradaki amacım da şu. Hatta ekipmanı craftlayayım, ardından bununla alakalı konuşalım. Ben şu ana kadar kritik konusunda pek şanslı bir hesabım yok. Hatta hiç şanslı bir hesabım yok. Gelir mi bilmiyorum. Umarım gelir. Gelmezse de canımız sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Oynamaya devam. Bastık bir zeval yüzüğü. Standart. Yine gelmedi. Asla gelmez. Hemen zeval yüzüğümüzü takalım. Artık üzülmüyorum bile. Ne oldu şimdi? Görmüş olduğunuz gibi full bir setim oldu. Piyade için bir full set hazırlamış oldum. Ne yapacağız? Bunu hemen bir simgeselleştirelim bu arada. Gelelim buraya.
Çöz müydü? Çöz. Nerede ekipman? Çöz dedik. Altın yok diyor kanka diyor bana. Şöyle 500'lüklerden fukaralardan basalım. Ne altın yedim be birader. Çözümümüzü de attık. Bilmem ne bilmem ne buff'ını da aldık. Bir seviye işte üst sağlığı veriyormuş. Üst sağlığı. Bunu maxlamış olduk. Huo Qubing'e geri döndük. Şimdi amacımız şu. Bu hesabın ekipman konusundaki amacı şu. Ben bu seti tamamlamış oldum. Şimdi Huo Qubing'e döneceğim. Yine bir zeval yüzüğüne ilerleyeceğim. Huo Qubing'e bu sefer bir zeval yüzüğü craftlayacağım. Ardından da silah ve pantolon sıralamasıyla muhtemelen ilerleyerek Huo Qubing'in setini full yapmış olacağım. Hesabın ekipman konusundaki ilerleme planı da benim şu anda kafamda ileride değişmezse planlaması bu şekilde. Bu iki ekipman setini bunu fulllemiş oldum. Ardından Huo Qubing'i fulllemiş olacağım. Benim ekipman konusundaki planlamam bu şekilde devam edecek. Bu arada görevi de birlik seferberliği görevini de tamamlamışız. Evet, video bu kadardı dostlar. Ne yaptık? Çantamızı boşalttık. İşin özeti. Etkinliğimizi oynadık. Üstüne gittik, ekipman bastık. Yine üzdü, yine üzdü. Lanet olsun. Yani asla ama asla. <laughs> Asla ama asla kritik basabildiğim, kendi hesabıma kritik basabildiğim bir videoyla sizin karşınıza çıkamıyorum. Ve bunu sevincini sizinle birlikte yaşayamıyorum ama yapacak bir şey yok. Bizim de nasibimizde maalesef kritik basma sıkıntısı mevcut diyelim. Oyunun ta en başında sanırım şu pantolona bir kritik basarak geçirmiştim. Ta ilk ekipmanlarımdan bir tanesi. Ya birdi ya ikincisiydi. Muhtemelen Umut pelerinden sonra craftlamıştım ben bunu. Ama oyuna minimal seviyede para yatıran bir oyuncu olarak bu hesabın gelişimini de sizinle bu şekilde ilerleterek gösteriyor da oluyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like atıp abone olmayı, bildirimlerin tümünü canlı yayınlar ve bir sonraki videolar için açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok güzel bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.